Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı muhteşem görüntülerle Mihre Çelikkol'dan yeni paylaşımlarla geldi arkadaşlar. İbrahim Çelikkol'un eşi olan ve her zaman en güzel görüntüleriyle izleyicileri tarafından çok beğenilen güzel oyuncumuzun en tatlı görüntülerini, en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Çelikkol ailesinden en tatlı kareler, en keyifli paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.